Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizinle bugün sizinle birlikte Obby WallHop oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Obby var arkadaşlar. Var arkadaşlar. Obby. <laughs> Yani kolaydan başla en zora kadar gideceğiz. Bakalım buradan bakayım. Aa, ben sandım arkadaşlar. Arkadaşlarla birlikte çıkacağız. Ben yani daha fazla harika oyun için kazanmak için Roblox'ta kahve hesabı. Ben niye takip ediyorum? Niye beni takip etmiyorlar? Beni de takip etsin de.
Yok.
Biz böyle gittik 5 5 falan 19 8 999 kadar biz yemeyiz. Hadi hadi ol abla hadi. Hadi.
Yok.
Yemez ablanız yemez. <laughs> Ablanız yemez.
Ne yapayım?
<laughs> Ne yazıyor? Oha, para çok. Onlarda para çok. Evet. Evet, hadi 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 geberteyim. Hadi hadi hadi. Çok kolaydı. <laughs> O sırada ben çok kolaydı. Evet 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 hadi evet. Heh, tamamdır. Nasıl geçer? Abla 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 tam. Al. Korkuluk rüyam. Abla yardım et, geçemiyorum. Abla abla abi abla. Geçemiyorum.
Bana ne amına koyayım?
Beni de alsaydın keşke.
Yok.
Ben Ramela-Roblox bu sefer hiçbir şey yapamıyor. Part 61 800 999. Evet. Hadi hadi hadi. Yaparım. Ben Ramela-Roblox YouTuber'im. Yapabilirim.
Ne sandın ya?
Evet. Bu ücretsiz geçiş varmış. Geçeceğiz sandım ama bu küçüldü. Evet, ama katılmayacağım. Ne yapacağım? Evet, şu anda hesaplıyoruz şöyle. Bak şurada bir çizgi var. O zaman işler daha kolay. Ne diyorsun sen, daha kolay. Oo, geçtim. Yes. Bir geçeyim şuraya, okuyacağım. Okuyacağım ne yazacağım. Aa, geçtim sandım.
Çıkayım ha. Paranızı harcayarak. Paranızı harcayarak. Göremiyorum. Ben mal. Paranızı harcayarak o kıyafet şeyini alabiliyormuşuz. Devam et. Kozmetik. Basıyorum. Bir şey gelmiyor ki arkadaşlar. Basıyorum gelmiyor.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün oyun bozuk oyuna gir.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Evet. Geçeyim. Aa, ben inan ben geçmeyeyim o zaman buraya. Hadi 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 geçebilirim. Hadi hadi hadi. Yarım saat uğraşacak bir şey mi var lan burada? Sen Ramela Roblox'un lan.
Ne yapayım?
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Ey tövbe
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
dedim ben size. Kimmişim?
Hanımefendi ben deliyim.
Evet, bir şeyler alabiliyor muyuz?
Yok.
9, 60 dakika da, aha. En kolay, çok kolaydır. Şimdi 21. şeye geleceğiz. Şu anda 20. aşamadayız arkadaşlar. İşte. Hadi geçebilirim da. Şöyle bir şey deneyecek derken. Aha geçtik. Ben direkt şöyle geçeyim oğlum. Aa, ben direkt böyle geçerim. Beyin bedava, beyin bedava, beyin bedava. Bir deneyeyim dedim de geberdim zaten. <laughs> Evet. Hadi, hadi yapabilirim. Ben inanma öldük. İyi bol şanslar, şanslar, şanslar. Hadi, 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 hadi. Çık ya. Ya, ya üf, geçin, kes, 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 kes. Seni kopak soylusu. Soylusu. Bakalım neler yapıyor. Bu kim lan? Şimdi bunu bozacağız şeyini. <laughs> Oha! Az önce uçtu mu lan o? Böyle döndü oğlum o. Dönüyormuş. Şaka gibi. İzlemiyorum. Gideyim şöyle. Hadi hadi. Evet. Evet. 24. Dünkü aşama. Aşama 24. Evet, buradan geçiyoruz. Çok kolaydır arkadaşlar. Buradan geçeceğiz. Cez de arkadaşlar. Buradan da geçebilirim la. Benim daha yüksek zekam var lan benim. <laughs> Ablanızdan kurtuluş yok. Lan ben de buradan geçerim. Uy, tam isabet geçtim lan. Benim bedava oğlum. Hadi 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 hadi. Hadi.
Evet, Ramela-Roblox ünlü olacak. Merak etmeyin. Ben Ramela-Roblox YouTuber olarak daha çok ünlü olacağım. Sizi çok mutlu edeceğim. Evet. Bu kadar. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün okula geç kalıyoruz. Al kırdın. <laughs> Evet, buradan bir şansım. Aa, az kaldı. Bu arada az kaldı şey olacaktı ya. Hadi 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 hadi. Hadi yarım saat beklemeyeceğiz ya burada. 1899'larda değiliz lan biz. Biz 2025'teyiz lan. Ablanız geldi lan, korkma lan. <laughs> Şimdi yüksek zekamla da arkadaşlar şu yeşil şey ne lan? Bekle, göstereceğim arkadaşlar size. Bekle. Ya oğlum. <laughs> Arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi orada şey vardı la. Şey vardı lan. Hadi hadi geçiyoruz geçiyoruz, rahat ve sakin oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugün okula geç kalıyoruz. Evet, gidiyorum. İşte gidiyor. Özel harekat. Ha, buradan da geçtim. Otlar sessizce beğendi çünkü bu sesi duyan otlar sessizce beğendi çünkü bu sesi herkes bilemez. Evet. Bu kadar boş yapmak yeterli. Biz kamera hasiyeti niye çok az? 36 yapmışım, bir yapak bari. Fazla oldu bu da şimdi. 56 yapak. 50, 56, 56, 52. 56 sandım lan ben. <laughs> 56 olacak. 56 niye yok? <laughs> Niye 52 var? 52 2 var. 56 tı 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 yok. Tı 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 tı. Evet arkadaşlar, bugün okula geç kalıyoruz. What? Çok enerjikliyim bak. What? Ben de geçtim. <laughs> Arkadaşlar bakın direkt geçiyoruz yani burada, yani bilmeyenler için valla oo çok iyi, çok iyi geçtim. Valla bilmeyenler ise buradan tekte geçer oğlum. <laughs> Bilmeyenler. Bilmiyorlar, oyuna yeni başlayanlar bile yapar oğlum. Aha.
Naneyi yedik, şapla yedik, her şeyi yedik. Şimdi ne yapacağız? Ne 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 ne? Hadi, hadi, hadi abla. Yes. Oyunun yapımcısına eline sağlık. Her şeyi yapabiliyor ben. Ha, deneyeyim şuradan gidebiliyor. Yok olmuyor. Tamam bir denedim ya. <laughs> Ya. Evet arkadaşlar, bugün okula geç kalıyoruz. Evet 68 68. Oğlum 60-80 yapacaktım. Mal mısın oyun? <laughs> Oğlum oyunun ya he. Aferin koçuma. Böyle olacaksın işte ya. İyi izleyin. Tekte geçeceğim. <laughs> Tekte geçeceğim. Ablanız iyi biliyor çünkü buraları. Çok iyi biliyor. Tekte geçeceğim. İyi izle şimdi. Gırı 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 gulu gulu gulu. Hadi lan. Ya yarım saat buna başlayacak. Ve a <laughs> Ay çıkma. Heh. Şimdi arkadaşlar evet, buradan geçebilir miyim? Yok. Denedim sadece. Oo, gözümü kamaştırdı az önce kahverengi şey. İkisi aynı renkte ya, böyle üste bakınca öyle bir gözüm kamaştı ya. Bakın birazdan göstereceğim de çıksın. Heh. Bakın arkadaşlar ben oh. Şimdi arkadaşlar tekte geçeceğim. İzleyin. Gırı gırı gırı. Aha geberdim. <laughs> Şansıma tüküreyim. Bu sefer uy, ikinci defada yaptım. Şansıma çok iyi. <laughs> Ya niye sen çeviriyorsun? Hayırdır? Aa, ne oldu? Ablanız yapabildi. Neymiş? Ablanızı geçemezmişiz. Birazdan bitecek. Oğlum çok yakındayız arkadaşlar. Arkadaşlar çok yakındayız. <laughs> Ben direkt böyle geçerim. Bakın arkadaşlar direkt direkt. İzle bunu da direkt direkt. <laughs> Ben direkt böyle geçerim oğlum. Arkadaşlar çok kolay. Oyunun yapımcısına eline sağlık vallahi. Bir bak bu beşerememiş. Yanlış söylediğim için beni linçlediler. Evet arkadaşlar, bugün okula geç kalıyoruz. Yarım saat bekleyeceğiz burada. Beklemeyeceğiz. Yarım saat böyle bekliyoruz yapmamızı. Hadi bismillah.
Hadi. Kırdın. Ah! Ya ben hadi bunu nasıl yapayım oğlum ben? Oğlum yapacağım. Oh yeah. Oh yes. Oh yeah. Oh yeah. Ablanızı geçemezsiniz. Oh yeah. Oh yeah. Oh yes yes. Oğlum ben bunu nasıl yapayım? Ninem bile yapamaz oğlum. Sen ne diyorsun oğlum? O az kaldı, yapıyordum. Ya sabır. Hadi yapabileceğim. Şu taraftan, bu taraftan, o taraftan, hadi yapabilirim. Hadi yapabilirim. Hadi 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 hadi. Hadi yarım. Evet. Hadi yapak. Şöyle yukarıdan yapayım. Hiçbir şey. Oo, yaptım. Yapamadım. Az kaldı şey oldu. <laughs> Yaptım diye ölüyor. Oy, yaptım. Evet arkadaşlar, bugün okula geç kalıyoruz. Geç kalıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün okula geç kalıyoruz. Burada böyle nasıl geçebiliyoruz? Onu düşünüyoruz. 58. Oha, biz ne ara bitirmek üzereyiz ya. 2 tane level var önümüzde. Level diyorum. Çok fazla level demişim. Burada level stage. Aşama. Bilmeyenler için aşama. Ne oldu? Adeta bir İngilizce hocası olmuş. Oh! Aa, kırdın kırdın. Evet. Oha. Neyse, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Hiç yapamayacağım gibi düşünüyorum. Aha, yaptım. Ne oldu? Ablanız burayı da tekte geçer şimdi. İyi izleyin. Ablanız geldi. <laughs> Allah, geberdim. Hadi. Abla, abla, burayı da geçebilirsem çok iyi olur. Hadi geçeceğim. Merak edin. Merak edin. Ben Oha lan, ikizimi buldum arkadaşlar. Şaka mı? İkizimi buldum. <laughs> İkizimi buldum. Abi, abi beni de gel, beni de şey yapar mısın oraya ışınlan? Oh. Oha! Abi! Abi o kadar teşekkür ederim ki sonsuz teşekkür ediyorum. Abi ben buraya yapamam. Abi ne olur beni de ışınlat oraya. Abi ne olur yapamam. Yapamam abi. Abi, abi kardeş. Abi abla. Abla. Abi, abi abla yap şunu. Abi abla. Hadi abi. Abi lütfen lütfen bak yapamıyorum bak. Yaparsam geberirim. O kadar şey boşa gider. Abi bak sen de yapamıyorsun ya, zorlama. Hadi. Yes, evet. Yes! Abi adamsın oğlum, adamsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi abimizden çok teşekkür ediyoruz ve onun sayesinde kuleyi bitirdik. 5 saniyede. <laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi WallHop Obby kulesini bitirdik ve benden daha hızlısını hiç kimse yapamaz. Şaka tabii ki yapabilirler ya. Evet arkadaşlar böyle videoların serisini ve devamını istiyorsanız like butonuna ve like butonuna ve abone butonuna basmayı unutmayın. Ve arkadaşlar sizde bir ricada bulunacağım. Okullar açıldığı için bu aralar fazla fazla video atamıyorum. Üzgünüm. 2 gündür video atmıyorum. O yüzden bir deneyeyim bakayım şunu. Yapamıyorum. Geberirdim yapsaydım. Evet. Böyle şey yok, okuldan geldim zorla. 2 gündür video atmadığım için sizden özür dilemek istiyorum. Ve arkadaşlar WallHop Obby bitirdik ve bir dahaki videoda ne arkadaşlar? Görüşmek üzere.